Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kızım Azra'nın doğum günü. Azra doğum günü olduğunu biliyor fakat bugün ben ona çok farklı bir doğum günü konsepti hazırladım. Her şey pembe. Pastasından bakın pembe bir polita halısı var. Pembe pastası, pembe koltuklar, pembe içecekler. Her şey pembe. Ona sürpriz yapacağım. Arkadaşlarına da haber verdim. Ama önce gidip kızımı uyandırayım. Bizimle birlikte bu doğum günü partisine hazır mısınız? Hadi başlayalım. Kızım, Azra, günaydın.
Evet. Evet.
Hadi uyan anneciğim.
Günaydın anneciğim.
Bugün senin doğum günün biliyorsun.
Biliyorum ve çok iyi.
Ama bugün normal bir doğum günü olmayacak. Sana büyük bir sürprizim var.
Neymiş anneciğim o?
Birazdan salona geldiğinde görürsün.
Tamam anneciğim, ben yüzümü yıkayıp ve giyinip geliyorum.
Evet, hadi git elini yüzünü yıka. Kıyafetlerini giy. Senin için pembe kıyafetler hazırlamıştım.
Tamam, geldim.
Pembe bir elbise, onu giymeyi unutma, tamam mı?
Hı.
Bak sakın başka renk bir elbise giyip gelme. Ay, şimdi arkadaşları gelir. Onlara saat tam 12'de gelmelerini söylemiştim. Ay, dindan. Ah, zil çaldı bile. Hemen gidip kapıyı açayım. Ah, gel kızım, hoş geldin. Ay, hoş buldum Suna teyzeciğim. Geç kalmadım umarım. Yok yok, tam zamanında geldin. Hatta ilk sen geldin diyebilirim. Oo, her şey pembe. Gerçekten de bahsettiğin gibi her şey pembe konsept. Wow, doğum günü pastasına bayıldım. E hani Azra nerede? Doğum günü kızı nerede?
Geldim.
Ay Azra, doğum günün kutlu olsun arkadaşım.
Teşekkür ederim. Anne peki bu ne? Bu halı ne?
Ay <clears throat> dur ben şöyle yerime geçeyim. Hop geçtim. Kızım bak sana bahsettiğim sürpriz buydu.
Vay.
Bak etrafına her şey pembe. Sana bugün her şey pembe bir doğum günü partisi hazırladım. Bu da pembe popit halısı.
Vay canına.
Bunun üzerinde zıplayıp eğlenebilirsiniz.
Hı.
Dindan. Ah, zil çaldı.
Aa,
Bir arkadaşın daha geldi sanırım.
en yakın arkadaşım mı geldi acaba? Polly mi geldi?
Ah evet, Polly geldi gerçi. Ay merhaba Azra.
Polly.
Doğum günün kutlu olsun arkadaşım.
Gel sarılalım.
Ay sarılalım, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Vay, pembe elbisen çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. WhatsApp'tan istiyorsan elbisemi aldığı yerinin linkini atarım.
Ah tamam. Bak ben de pembe giyindim senin doğum günün için. Çok güzel yapıyor yaşasın. Ay hemen şuraya geçeyim.
İstersen buraya otur.
Yok yok, buraya oturdum, çok güzel. Sen ortaya otur, sen doğum günü kızısın.
Yok ki.
Dindan. Azra, bak bir arkadaşın daha geldi galiba kızım.
Hı.
Yaşasın. O konseptli parti. Konseptli doğum günü partisi.
İşte.
Aa, sen neden böyle giyindin? Hani senin kostümün?
Ne kostümü ya?
Tabii kostümlü doğum günü partisi değil miydi?
Ya.
Nasıl ya? Ben şeyli kostümlü doğum günü partisi zannedip kedi kostümü aldım dün. O kadar aradım aradım. Ayaklarıma kara sular indi vallahi. Ama pembe kostümlü doğum günü partisi dediler bana. Of.
Ben dedim onu.
Ne? Bana şaka mı yaptınız?
Evet.
Ama neyse ki kıyafetim çok güzel.
Ay.
Bunun için üzülemeyeceğim. Bakın pembe kulaklarım, pembe kuyruklu elbisem ve pembe patilerimle bence harika görünüyorum. Ay hemen şuraya geçmeliyim. Wow, pembe doğum günü pastası da çok güzelmiş.
Ay bardağı devirdim.
Olsun Azra'cığım, nazardır o. Bugün senin doğum günün ya.
İyi ki plastik bardakmış ya.
Evet, bir şey olmaz. Kızlar hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ay şimdi isterseniz pastayı keselim. Hadi Azra, mumunu üflemeyi unutma.
Tamam.
Dilek de dile, dilek de dile. İyi ki doğdun Azra. İyi ki doğdun Azra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Şak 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 şak. Dilek dilemeyi unutmadın değil mi?
Evet diledim.
Ay pasta harika görünüyor sana teyze. Resmen kedi patilerimle üstüne atlayabilirim.
Vallahi ya siz hangi pastaneden yaptırdınız? Doğum günüm, benim doğum günüm gelince ben annemden de böyle bunun aynısı ama mor konseptini yapacağım.
Aa tamam.
Yaptıracağım.
Ay istersen ben sana yaparım. Bu pastayı ben kendim yaptım.
Vay canına. Morunu yapar mısın benim doğum günümde?
Tabii ki yaparım kızım. Sen iste yeter ki, sen Azra'nın en yakın arkadaşlarından birisin.
Hı hı.
Ay kızlar, hadi ben pastayı dilimleyip geleyim. Siz de bu arada hediyelerinizi getirin.
Hı. Ama önce elimizi yıkayalım pastadan. Pasta yemeden önce elimizi yıkamamız lazım.
Ay hadi çabuk yıkayın çabuk.
Koş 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 koş.
Hop, pasta gel dilimlendi geldi bile.
Koş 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 koş.
Ben ellerimi yıkamayacağım. Benim patilerim çok temiz.
Pis. Pis misin sen ya? Gel yıka.
Hayır çok temizim.
O zaman karnın ağrır.
Hadi çabuk gelin çabuk gelin.
O zaman karnın ağrır.
Hediyeleri açacağız daha, tamam çok konuşmayın. Benim hediyem şimdi duramayacak. Çok sabırsız.
Geldim geldim geldim.
Nam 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 nam. Ay pastan çok güzelmiş Azra'cığım. Diğerleri gelemedi, onlara kalmayacak galiba. Hadi hediyeler, hediyeler, hediyeleri açalım.
Ay, ya üstüme bastı. Ay.
Oy, her şey devrildi. <laughs> Ay neyse, ben hediyemi getiriyorum. Tamam kızlar, siz eğlenmenize bakın. Buraları ben toplarım.
Anneciğim.
Ha, ben pastayı kaldırayım o zaman. Azra, hediyelerini getirecek arkadaşların. Ay, ilk hediye benden Azra.
Elimi yıkadım geldim.
Ay sen çok geç kaldın canım, biz pastayı yedik bile. Azra bak, sana doğum günü hediyesi.
Evet.
Ne zamandır bir kedi istiyordun.
Çok güzel.
Bu çok uysal bir kedi, biliyor musun? Seni de çok sevdi.
Gel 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 gel. Bir çok değil mi bunda ya?
Ay hayır canım, ne bitti? Onun bakımları yapılıyor.
Hı.
Veterinere de gitti.
Gel.
Bence seni çok sevdi. Sen de onu çok seveceksin.
Ha. Gel koy bunu oraya.
Ay ya, pufu da varmış onun. Çok şanslı. Hediyemi beğendiğine çok sevindim Azra.
Hı hı. Pasta biraz elime bulaştı. Yıkamaya gittim.
Tamam, sıra bende. Sıra bende. Sıra bende.
Ay düştüm.
Ay.
Ne aldın bakalım sen de?
<clears throat>
Pastayı yiyemedin ama bari hediyeni ver.
Ay pastayı yemedim ama sana harika, çok büyük kutuda harika bir hediye aldım görünce.
Wow. İçine 10 tane o kediden sığabilir ha.
Ne sığabilir?
10 tane o kediden. Kedinin aynısından.
Ha, o kediden. Ha. Bak şimdi, o beğendin mi?
Vay canına. Çok güzelmiş.
Evet, sana büyük devasa bir tenis raketi aldım. Bu yaz birlikte oynarız, tamam mı?
Hı hı.
Ah,
Vay canına. Kafamdan büyük ama bu tenis raketi. Niye?
bu özel seri, özel üretim. Özellikle senin için aldım arkadaşım.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan.
Dursun şimdilik bu. Ben hep koyarım.
Tamam. İstersen odana götür.
Yok. Hepsini beraber götüreceğim.
Tamam. Ah, Polly de hediyesini getiriyor. Azra. Ay şu paketi biraz geri getirelim ya.
Wow.
Azra.
Vay canına.
Bak.
Bayağıdır zaten bir scooter istiyordum. Hiç scooter'ım yoktu.
Evet. Ay ya bu yaz birlikte karşı okulda birlikte karşı parkta birlikte süreriz diye düşündüm.
Wow.
Bende de bundan var, biliyor musun?
Evet, hep sen de seninkini istiyordum.
Evet, pembe konsept deyince annen hemen aklıma geldi. Bir tane de sana aldım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan arkadaşım.
Gel gel.
Ah, kızım, kızım. Benim hediyelerim de.
Ay düştüm.
Bunlar da benim hediyelerim kızım.
Vay canına, istediğim
Tulum bak.
tulum.
Sana yazlık bir tulum aldım.
Vay canına. Ay.
Bir tane de plaj çantası aldım.
Annedir.
Ne oldu anneciğim?
Hı, anneciğim şimdi asamadım.
Ay düştü mü? Olsun, bir şey olmaz. Ben onları güzelce yıkarım. Sen hiç merak etme.
Anne bunu deneyeyim mi şimdi hemen?
Sen bilirsin, istiyorsan dene.
Hemen deneyip geliyorum.
Tamam. Bence hediyelerini de kaldırmalısın. Dur ben bunları odana götüreyim.
Hı.
Sen üzerini değiştir. Of. Hop. Ay kızlar, siz de yerlerinize geçin. Bakın sizler için bir sürü ikramlıklar hazırladım. Onlardan yiyebilirsiniz. Teşekkür ederiz Suna teyze. Ama biz artık eğlenceye geçmek istiyoruz. Ben bu popit halısını çok merak ediyorum. Hadi kızlar hep birlikte zıplayalım. Evet, zıplayalım, zıplayalım. Ah, kimsenin cesareti yok galiba benimle yarış yapmaya.
Benim var ama önce tulumumu giyeceğim.
Ben geldim bile. <clears throat> Burada bir kural varmış. Suna teyze söyledi. Bu popitleri böyle pıt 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 yapıyormuşuz. Ama ayakkabısı popitin içinde kalan yanıyormuş. Pıt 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 zıp zıp zıp. Ay patime bastım, dikkat etsene. Özür dilerim.
Arkadaşıma da sen de gelsene.
Ay benim ayakkabım şimdiden çıktı. Bak zıp. Ben galiba kaybettim. O iyi çıkmadı, devam ediyor. Hadi Azra sen de. Ay ayakkabılarım çıktı, ben kaybettim. Hadi zıplayalım, zıplayalım. Oo çok eğlenceliymiş.
Ayakkabım çıkıyor.
Kızlar siz zıplamaya devam edin.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de nasıl olmuş?
Azra'nın Her Şey Pembe doğum gününü. Oo çok yakışmış kızım. Azra'nın Her Şey Pembe doğum günü videosunu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay düştü.
Çok güzel olmuş anneciğim. Çok yakışmış. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.